Duygu Hanım merhabalar. Soprano Plus like'ladı ve yayına katıldı. Selamlar. Derya Deniz Güler, Sevilay Hanım hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Çok sağ olun. Hülya Hanım merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız? Şanzelize'de Noel ışıkları, yılbaşı ışıkları pazar akşamı başladı. Alev Hanım kırmızının güzelliği kırmızı kalplerle pek yakışıyor. Şöyle bir dönelim isterseniz 360 derece bakalım ne var ne yok etrafta. Şanzelize şu an böyle. Duygu Hanım teşekkürler. Parisyen üyemiz. Pariste.Net TV'ye destek olan Parisyen üyelerden biri kendisi. Biraz önce Instagram üzerinden bir yayın yaptık. Sevilay Hanım da Parisyen üyemiz. Bakın Parisyen üyelere özel emojilerle bize eşlik ediyor. Burası metro girişimiz. Şuradan biz yolumuza devam edeceğiz. Bir saniye. Güliz Hanım da Parisyen üyemiz. Eyfelli emojisiyle destek oluyor bize. Çok teşekkürler. Şuradan bir karşıya geçelim isterseniz. Bakalım bir yeşil yanar mı şurada? Yanarsa bir karşıya geçelim istiyorum. Ama yok. Yok, şöyle şuradan bekleyeyim bir dakika. Etrafı göstereyim. Sevgili Eser Solmaz selamlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Ya da biraz sonra karşıya geçeyim şuradan. Çünkü oraya da yeşil yanacak da o olacak da.
Şu sağ tarafta Şanzelize'nin diyorum. <laughs> Galeri Lafayette'in Şanzelize şubesi var. Bir dakika, bir yorum geldi. Onu okumaya çalışacağım. Göknur Taş, hoş geldiniz. Kızımın hesabındayım. Kendimi tanıtayım dedim diyor. Sağ olun, teşekkürler. Görüntü harika. Gerçekten ben de çok keyif alıyorum şu anki görüntüden. İnanın ekranda gördüğünüzle gerçekte gördüğünüz aynı. Şimdi şuradan karşıya gideceğiz. Caddeyi daha bir güzel göreceğiz. Bir saniye şöyle. Hatta yolun ortasında bir 360 derece döneceğim izninizle bir saniye. Karşıda Zafer Takı var. Oraya yürüyoruz. Şurada da bir 360 derece dönelim. Hatta şuraya çıkayım. Sevgili Sevgi Şahin, ah orada olmak vardı diyor ama size burada olma duygusunu bir parça yaşatabiliyorsam ne mutlu bana. Bir önceki YouTube yayınımızda Printemps ve Galerie Lafayette'de yaptığımız yayında yaka mikrofonu takmamıştım. AirPods kullanmıştım. Ama oradaki ses kalitesi iyi değildi. Sonradan izledim kendimi ve beğenmedim. O yüzden oradan bir yayın daha yapacağız bir müsait zamanda. Leyla Hanım çok teşekkürler. Pariste.Net logosuyla selamladı bizi. Emojisiyle. Sevgi Hanım, maalesef bugün ki döviz kurları gerçekten çok çok üzücü. Ama benim yapabileceğim şey size Paris'teki bu yılbaşı coşkusunu biraz olsun yansıtarak biraz içinizi açmak, yapabileceğim bu maalesef. Umarım tekrar yoluna girer her şey. Maalesef öyle ama işte bu kaçıncı yani ben Ya arkadaşlar size şöyle bir hikaye anlatayım. Bundan 20 yıl kadar önce bir işe başvurmuştum ve orada hani siz yabancı değilsiniz, aramızda konuşuyoruz. 1000 euro maaşla, 1000 euro değil o zaman euro yok. Var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. 1000 dolar maaşla işe girmek istiyordum. Allem ettim kallem ettim 1000 dolar, yani 1000 dolar derken 1000 dolar karşılığı TL ile tabii ki işe girecektim. Girdim, başarılı oldum. Fakat sonra daha ay bitmeden Türkiye'de bir ekonomik kriz patlak verdi. %30, %50 arası bir değer kaybetti Türk lirası ve ben daha birinci maaşımı alırken 500 dolar alabiliyordum. Yani 20 yıl önce de böyle şeyler yaşadık. Bu ülkenin maalesef maalesef akıllanmadıkça kaderi bu. Umarım akıllanırız. Dolayısıyla dünyanın sonu değil. Evet sonuymuş gibi çok acılar çekiyoruz. Gereksiz yükler yüklüyoruz üzerimize, yüklüyorlar üzerimize. Ama bugünlerde geçer, hiç merak etmeyin. Deler de geçer, yapacak bir şey yok. Yapacak şey belli. Teşekkür ediyorum Hülya Hanım, çok sağ olun. Bu arada bundan önce, bir önce değil iki önce yaptığımız Instagram yayınında birdenbire telefon kendi kendine kapandı. Sanıyorum soğuktan da telefon kapanıyormuş. Sıcaktan kapandığını biliyordum ama soğuktan kapandığına ilk defa tanık oldum. Dolayısıyla yayını kaydedemeden yükledim. Bilmiyorum bu yayını yükleyebilecek miyim? Hani hava çok soğuk şu an, 5 derece mi 6 derece mi öyle bir şey zannediyorum. Umarım kapanmaz. Kapanırsa yapacak bir şey yok. Bir daha yayın açamayacağım maalesef. Çünkü eve dönmek zorundaydım. Vildan Hanım, siz onu izleyebildiniz değil mi? Ne mutlu, çok sevindim. Akşam saat 5'te bu ışıklar yanmaya başlıyor. Ondan sonra bir dakika Sevil Hanım. Hava karardı, görsellik de güzel oldu değil mi? Bence de şu an daha bir güzel oldu. Kırmızılar daha bir ortaya çıktı. Sokaklar sakin. Aslında bana kalabalık geliyor. Ben sakinliğe çok alıştım. Bu bana çok kalabalık geliyor. Demek ki İstanbul'da olsam sokakta yürüyemeyeceğim. Ben şu an bana burası çok kalabalık geliyor mesela.
Makaroncumuz Ladure'ye geldik arkadaşlar. Deauville Normandiya'da şahane bir sahil kasabasıdır. Biliyorsunuz Deauville ile ilgili Pariste.net'te bir yazı var.
Mais c'était au chaud.
İstanbul'da trafik felçti yağmurdan. Valla bana burası şu an çok kalabalık geliyor. Demek ki ben İstanbul'u unutmuş durumdayım. İstanbul'un kalabalığını.
Moins 419 euros en séance
Mulfrit vallahi. Aha, patates kızartması da böyle ayda bir kere, haftada bir kere, haftada bir kere nerede? Ayda bir kere yiyebiliyorum patates kızartmasını. Biraz dengeli beslenmeye çalışıyorum. Gerçi memnunum yediğim içtiğimden de. Hayatta en sevdiğim şey patates kızartmasıdır aslında Derya Hanım. Ben de çok severim. Fakat yemiyorum. Biraz da caddeye doğru yürüsem sanki daha iyi olacak. Işıkları görmek adına. Neredeyiz? George Cinq'teyiz. 5. George durağı. Aslında burada Avenue George V var da o yüzden buranın adı George V. Sol taraf George V. Burası da Fouquet. Ünlü bir restoranımızdır. Ama bir şey itiraf edeceğim. Ben burada hiç yemek yemedim. Hiç çekmedi beni burası. Ben bu kadar korunaklı yerlerde yemek yemeyi sevmiyorum. İnci Hanım diyor ki beğenmeyi unutmayalım. Evet, izleyen sayısıyla beğeni sayısı evet orantılı değil. <laughs> Bir müsait zamanda mesela saat 10'da beğenirseniz sevinirim. Sol tarafta Louis Vuitton'a geldik. Instagram canlı yayında burayı görmüştük. Bakın kuyruk vardı. Hala kuyruk var. Siz de diyorsunuz ki yok döviz aldı başını gitti. Dünyada yokluk var. Şaka tabii ki. Çok kötü. Yani gelir dağılımındaki eşitsizlik hiç hoş bir şey değil arkadaşlar. Burada bedava çanta dağıtıyorlar. Louis Vuitton. Tabii ki bedava değil.
50%.
Ucuzluk olmaz Vildan Hanım. Bildiğim kadarıyla Louis Vuitton asla indirim yapmaz. Eyvah. Yayın kalitesinde bir sorun var. Düzeldi. Bir yayın gitti geldi değil mi? Başka dünyanın insanları. İnternette bir sorun oldu. Umarım düzelmiştir. Şu an yayını alabiliyor musunuz? Bir gitti geldi. Ece Hanım beğen butonuna hemen basmış. Tamam, çok sevindim. Alanya'ya selamlar, sevgiler olsun. Gülser Deli Orman düzeldi. Harika, tamam, çok sevindim. Demek ki bazı yerlerde çok iyi çekmiyor. Orada benim yapabileceğim bir şey yok. Şebeke ile ilgili bir sorun var. Zafer Takı'nı da görüyoruz şuradan. Düzeldi, harika. Ben şimdi şu caddenin ortasına geçeyim ve orada yayınımızı bitireyim izninizle. Oradan da eve gideceğim. Hop, şuradan geçelim bakalım. Kaçak yayını ben de çok seviyorum ama YouTube yayında şöyle önemli. Bunlar kayıt kalıyor geleceğe. O yüzden YouTube yayınlarını ben önemsiyorum. Şuradan Zafer Takı'yla yayınımızı bitirelim. Tekrar buralardan, Paris'in başka köşelerinden Noel ve yılbaşına ilişkin ışıkları sizlerle paylaşacağım, coşkuyu paylaşacağım yayınlar olacak. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yazmak, beğenmek, abone olmak, katıl butonu falan filan, bana bloggerlık yaptırmayın. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde yayınlar yapmaya devam edeceğim. Özellikle Instagram'dan Paris Rehberi hesabından takip ederseniz sevinirim. Şöyle bir dönelim son bir kez. Bir de şöyle dönelim son bir kez. Ondan sonra da yayınımızı bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.